Allah kahretsin ya. Aklımı yiyeceğim. Vallahi sinirleniyorum ben böyle ha. Lan çıkacak diyorum çıkmıyor. Aha diyorum bugün çıkacak diyorum lan diye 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 dibi gördü ya.
Abi bak sen bu koyun moyun kaptırdın kendini iyice. Donuna kadar kaybedeceksin en sonunda ha.
Şu kredi bir çıksa da.
Ne kredisi ya? Evi ipotek mi ettireceksin?
Ne yapayım oğlum? Ne yapayım? Başka çarem mi var? Sağ olsun annem halledecek. Ben de ona taksit taksit ödeyeceğim vallahi. O da kabul etti. Sağ olsun. Mert'in de haberi olmayacak.
E bankanın anlaşmalı olduğu adam gelecek eve. Eve bakacak. Mert'e ne diyeceksin o zaman?
Oğlum saat diye bir kavram var yani.
Ha.
Ona göre ayarlıyorsun.
Onu iyi ayarlaman lazım ya.
Seko ya. Seko ya. Bak bak. Bak şu hayatlara bak.
Bak bak da girdim koyun içine. Anca izliyoruz şimdi.
Sus. Vallahi sus ya. Sus ya.
Sen biliyor muydun Tahsin Tayman'ın kızı olduğunu?
Evet biliyordum. Ama söylememi gerektirecek bir durum olduğunu düşünmedim.
Yani abim de T T Holding'de çalışıyor. Davayı gördüğümde olayı merak ettim. Abim orada çalışıyor diye bakmadım meseleye. Sence yapmış mıdır? Yani en iyi tanıyan sensin sonuçta.
Hale pek çok şey yapabilir ama böyle bir şeyi hiç sanmıyorum.
Oh be, kendime geldim. Ee, Buzlar Kraliçesi yok mu? Dur tahmin edeyim. İçeride puanları topluyor değil mi?
Hale istifa etti.
Ne? Şaka.
Yok değil. Doğan Bey T T Holding davasında birilerinin ofisten bilgi sızdırdığını düşünüyormuş. Davaya tanıklık edecek neydi adı?
Eşref Güner diye biri. İşte, işte güya Hale bu ismi Tahsin Tayman'a iletmiş. Adam da tanıklık etmekten vazgeçmiş.
Eşref Güner. Eşref Güner. Nereden tanıyorum bu ismi ya?
Eşref Güner diye bir isme ulaşılmış. Önemliymiş, onun için aramıştım. Elbette. Keşke daha önce size ulaşabilseydim. Ama hala geç sayılmaz.
Oğlum Ege saçmalama. Söyle gitsin. Adi bir dövüş değil bu. İzmirli adama yakışmaz.
Eşref Bey, tanıklık yapacağınızı söylemiştiniz ama son anda konuşmaktan vazgeçtiniz. Neden?
Öyle icap etti.
Öyle icap etti demek. Aslında ne icap ederdi ben size söyleyeyim mi? T T Holding'in insanların sağlığıyla oynamaması icap ederdi. Bir cana mal oldu. Bunun telafisi mümkün mü? Değil. Ama onlar insanları parayla susturmaya çalıştılar. Cezadan kurtulmak için her şeyi deniyor adam. Kazanmamıza şu kadar kalmıştı. Çok yaklaşmıştık. Ama bu durumda dosya kapanabilir. Tereyağından kıl çeker gibi kurtulacaklar. Çünkü bizim tanığımız konuşmaktan vazgeçti.
Gözünüzü seveyim, beni bu işe karıştırmayın.
Eşref Bey, bu davada fabrikanın eski ürünlere yeni etiketler bastığını bilen bir tek sizsiniz. Eğer tanıklık yapmazsanız kaybederiz bu davayı.
Baba yeni televizyonumuz ne zaman gelecek?
Şşt oğlum.
Peki. Ben sizi daha fazla meşgul etmeyeyim.
Geçireyim sizi.
Biliyor musun? O ailenin de seninki gibi bir oğlu vardı.
Şöyle şöyle koy. Hale, ne oldu kızım sana?
Nasıl ulaştın Doğan Yener'in tanığına? Kim verdi sana bu bilgiyi?
Haleciğim, ne söylediğin hakkında hiçbir fikrim yok. Yani nedir bu tanık meselesi?
Bir tanığımız vardı.
Ha.
Hı hı. Senin davayı kaybetmene sebep olacak kadar güçlü bir tanıktı.
Hı.
Ama nedense son anda konuşmaktan vazgeçti.
Aa. Bak bu sizin için gerçekten çok kötü olmuş ha. Kötü olmuş. Ya ama olayı bana nasıl bağladın ben onu anlamadım şimdi. Ya ben bir şey yapmadım çünkü.
Yalan söylüyorsun.
Hale, o nasıl söz? Ay Tahsin niye yalan söylesin sana kızım?
Senin yüzünden işten istifa etmek zorunda kaldım bugün. Sırf senin üvey kızınım diye herkes benim yaptığımı düşündü.
Sana o adamın yanında çalışma derken işte bak ben bunu kastediyordum. Ama sırf beni üzmek için sen ne yaptın? Ne oldu sonuçta? Ha? Ok sana döndü. Değil mi? Ayrıca ben neden bir tanığı susturmaya çalışayım ya? Ya ben de şirketimde suçsuz. Sen toplant... Basın toplantısını izlemedin mi sen?
İzledim.
Ha.
Herkes gibi ben de suçunun üstünü örtmek için para verdiğini düşünüyorum. Çünkü sen busun işte. Yaparsın, edersin. Ondan sonra da böyle üstünü örtersin işte.
Hale. Yeter artık ama. Gerçekten benim burama kadar geldi. Kızım sana ne oluyor ben gerçekten anlamıyorum. Nedir senin bu bize karşı olan kinin, nefretin? Ya Tahsin sana kol kanat germekten başka, seni korumaktan başka ne yaptı?
Size afiyet olsun. Kahretsin. Kahretsin. Sen nereden girdin bizim hayatımıza ya? Sen nereden girdin? Nereden girdin? Mahvedeceğim seni. Seni mahvedeceğim. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.